Merhabalar arkadaşlar.
Evet, merhaba.
Yine yine
Evet, bu sefer Humanfalflat oynuyoruz. Golf haritası girdik.
A
Şu an buradaki şeyi atacağım. Topu.
arkadaşlar bu arada ha.
Attım. Toprak'la ikinci videomuz, ikinci video, birinci videoyu atamadık.
Evet. A, nasıl?
Bir bug oldu.
A, evet arkadaşlar ya, ben de çok üzüldüm ama ne yapalım?
Allah!
Allah ekber.
Ne oldu?
Bismillah. Oh, sen düştün.
Korktum.
Ben de at atıyorum kendimi. Allah.
Oo.
Beni bekle. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.
Evet, dedi, dediğiniz gibi kanalım yeni. Lütfen destek olalım ya. Bir abone bile olsa, bir abone bile olsa bize yeter.
Abicim ben düştüm ama.
Yeter ki abone olun.
Geliyorum. Nasıl yapacağım şimdi? Aras yardım et.
Evet, yeter ki abone olun. Evet, Toprak arkadaşım biraz oyuna yeni başladı.
Arkadaşlar bu arada evet, o yüzden benimle dalga geçmeyin.
O yüzden biraz noob olabilir. Evet. Lütfen.
Aras yardım et, yardım.
Yani bir dakika şurayı yapayım. Evet, gol. Buradaki parkuru başardık. Evet, top geliyor. Geliyor, gelmekte olan. Uy!
Aras takılı kaldım.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an Toprak'la ikimiz yan yana oynadığımızdan anlamışsınızdır.
Bak bu baklı kalan benim arkadaşlar.
O, o yüzden e, şu an Toprak'la yan yana olduğumuz için konsolları konsolunu alacağım onun.
Abicim.
PlayStation'ını alacağım. Yani PlayStation kolunu alacağım. O yüzden birkaç saniye yerimde duracağım. Ver bakalım Toprak.
Ee, arkadaşlar şimdi Aras'ı bir aşağı atalım, öldürelim.
Hayır, kesinlikle yapmıyorsun.
Evet yapıyorum.
Yapmıyorsun.
Evet yapıyorum.
Al bakalım Toprak.
Allah.
Ver onu.
Beni bekle, beni bekle.
Geliyoruz.
Arkadaşlar. Beni bekle, beni bekle.
Evet. Bugün bu haritayı bitirebileceğiz inşallah.
İnşallah ben oynayabilirsem.
Part iki gelmeyecek bugün. Part iki.
Aras.
Heh.
Yardım et.
Yine mi?
Evet.
Ya boş ver.
Az sıkıştı.
Boş ver.
Ama Aras.
Ee, yine aynı şey.
Hocam buna bir şey olur.
Evet, bir aksilik oldu az öncelik. Bir ekme, bildirim geldi, ona baktım.
Hocam Aras proymuş.
Az önce bir bildirimin geldi.
Arkadaşlar şu anda benimkinden Aras oynuyor.
Bildirimin geldi. Evet, geçtik porta.
Oğlum sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Sakın aşağı atlama.
<laughs>
Al bakalım Toprak. Evet, geldik. Bakın şimdi sallanacağım.
Nereye gidiyoruz?
Aşağı atla. İleri.
Gel. Tutun bana.
Çık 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 çık.
Ne yapacağız?
Dur ben seni atacağım.
Aynen attın.
Hmm.
üç, iki, bir.
Biraz hastayım da. Ee, sesim öksürüklü gelebilir.
Arkadaşlar ben dans ediyorum şu anda. Villi, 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 villi. Aa AraS ben gelemedim ama.
Evet, yine dönüşüyorum.
Şuradan çık.
Evet, yine Afrika.
Al. Beni bekle.
Geldim. Tek değil gelir mi? Ya çık buraya basma. Çık çık. Vallahi seni aşağı atacağım. Gel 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 gel.
Hayır.
Gel. Hop. Tuttuk.
<laughs>
Gel yürü, hak ettim.
Kendisi de düştü.
Ben çıkabilirim ki. Evet, toprağı da aşağı attığımıza göre sen.
Ama arkadaşlar abone olmayın. Aras'ın kanalına abone olmayın. Destek atmayın. Ben burada bıraktık çünkü.
Ama toprağı burayı yaptıktan sonra çıkaracağım.
Arkadaşlar ya bu hileci ya.
Ee. Ah be toprak. Hadi gel elimi tut.
Nasıl tutacağım?
Tut beni.
<laughs>
Tut. Tut.
Tutamıyorum. <laughs>
Öf. Gel buraya, gel beni takip et.
Geldim.
Şuraya doğru yürü. Zıplayarak yürü.
Bitmedi mi?
Sonra ellerini ka- yukarı kaldır. Zıpla tutun. İleri doğru git. Hadi yukarı. Allah düştüm. Çekiyorum seni. Sal kendini, sal.
Bir bırak, bırak.
AraS kapatıyorum. Bak.
Bırak, bırak sal.
Bıraktım.
Tamam, sal, sal, sal.
Ha geldim.
Evet, toprağı da aldım.
Tamam arkadaşlar, abone olabilirsiniz. Hadi bakalım.
Hadi. Yes. Aa.
Bir dakika.
Ah yine mi ya?
Bak.
Bir dakika, bir sıkıntı oldu. Hemen düzeltip geliyoruz. Evet, o arızayı halledip geldik. Bir daha atalım.
Uy, çok yakın,
An annenin kimliğinin
Aa.
yakın ucu ucuna.
arkadan bu şey lazımmış ya.
Atlıyorum.
Oh.
Yok. Bu tarafa da yok ki yüzüğü.
Üç. İki.
Arkadaşlar ben Araslara geldim bu arada.
Bir attım.
Ha?
Şimdi ben gerçek evimde. Uy!
Oy.
<laughs>
Zoru basardık, gel.
Tamam.
Alo. Alo, düştük.
Ay, düştüm. Abi düşüyorum.
Burayı yapmak biraz zor oldu.
Hah, geldim.
Şu golflü yere.
Abicim bir çekilir misin önümden?
Odamda oynayın.
Evet, geldik.
Burayı kapatıyorsunuz.
Arkadaşlar ben yine düştüm.
Herkes düşecek. Mecbur.
Hocam ama ben buradan çıkamıyorum. Aras.
Ne? Sanki ben çıkabildim de çıkartacağım. AraSK kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Hocam bana bir şey oluyor. Bom. Mesela. <laughs> Uy.
Anam. Balıkaya tutundum. Ay e, neydi bu sopanın adı?
Neredesin?
Sopaya tutundum.
<laughs>
Ah.
Ya.
Yanlışlıkla yaptım bak ben de. Beleşe karşıya geçtik.
Düştüm. Aras.
Hı.
Beni de kazandır lütfen.
Orasını bilmiyorum.
Ama
Orasını söyleyemiyoruz.
ama
Nasıl espri?
Aras.
Ya tamam bir de.
Help me. Burada kaldım. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyoruz. Abone olmayı ve kanalı like atmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bildirimi unuttuk.
Evet, bundan ne yapacağız? Bildirime gerek yok ya.
Abo ben kaldım.
Bildirime gerek yok.
Ben çıktım.
Abi ben bayılacağım.
Bayıl. Hey.
AraS beni çok büyümüşsün.
Hocam arkadan bir... Uink, uink, aa. Aha, what?
What is your what is what is what what is going on?
Hop.
AraS neredesin? Önce
Spider-Man oldum.
işte.